Kat hizmetleri bölümüyüm. Ütü yapmayı öğretiyorlar. Çarşaf katlamayı, sandalye katlamayı.
Yaren. Hayır. Aferin, çok güzel.
İşe gidiyorum hocam. Hocam iş yerim çok iyi.
Burası Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi. Bizim burada Tuğba okul teoride öğrendiği şeyleri burada da aktarıp bize ciddi anlamda bir kolaylık sağlıyor. Öncesinde çok çok içine kapanık bir çocuktu. Ama bu staj olduktan sonra burada tam zamanlı bir zaman geçirdiği süre zarfında ciddi bir özgüven kendine geldi.